BitTRT'den herkese merhaba. Ben Araştırma Müdürü Helin Çelik. Kripto para piyasasına dair önemli verileri sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Gün içerisinde Ripple kanadında kritik meseleler yaşandı. Bir Ripple yatırımcısı, daha doğrusu eski Ripple yatırımcısı, Ripple'ın Florida menkul kıymet yasalarını çiğnediğine dair dava açtı. Davanın gerekçesinde Ripple'ın aslında XRP'yi menkul kıymet olarak sürdüğünü, bunun menkul kıymet olduğunu bildiğini ancak bunu yatırımcılarından sakladığını beyan ediyor. Bir diğer unsur ise Florida Kontrol Ofisi'nden bu bilgilerin saklanması ve menkul kıymet başvurusunun yapılmaması. Bu iki olguyla birlikte dava yürürlüğe girmiş durumda ancak ne zaman görülecek, nasıl olacak henüz netlik yok. Yalnız şöyle bir detay var. Haberin açıklandığı dakikadan itibaren Ripple kanadında sert düşüşler meydana geldi. Biliyorsunuz geçtiğimiz 1-2 haftalık süre içerisinde oldukça yatay eksenli, dar hacimli ilerliyordu. Ancak haber etkisiyle bir miktar daha aşağı yönlü hareketlilik görüldü. Diğer kripto para birimlerine bakacak olursak Ripple davası nasıl etkiledi? Burada en sınırlı düşüşün Ethereum kanadında meydana geldiğini görüyoruz. Bitcoin, Litecoin ve Ripple'ı bir kefede tutacak olursak ortalama kayıpları %3 ila %3.80 aralığında ilerliyor. Ancak Ripple'da bu kayıp oranı neredeyse yarı yarıya meydana geliyor. Burada da Ripple'ın tabii dominansının gitgide düşmesi, Ripple'da gerçekleşen satış baskısı ve bir menkul kıymet davası varken ikincisinin eklenmesi buradaki satışları biraz daha derinleştirmiş durumda. Diğer kripto para birimleri de zaten bildiğiniz gibi kritik destek bölgelerine gelmişti. Buradan bir miktar daha aşağıya saldı diyebiliriz. Ancak Ethereum'da dominans gitgide artıyor biliyorsunuz. Gün itibariyle %16 seviyelerine dayanmış durumda. Burada da tabii ki de satışlar meydana geliyor ancak yeni girişler olduğu için toparlanmaya bir miktar daha müsait. Yalnız yine de trend görünüme biz dikkat edeceğiz. Bunu birazdan teknik analizimizde detaylı olarak incelemiş olacağız. Şimdi piyasa büyüklüklerine bir bakalım. Klasikleşti biliyorsunuz. Toplam piyasa büyüklüğü Bitcoin hariç verileri 328 milyar dolarda. Bitcoin dahil piyasa büyüklüğü ve hacmine bakacak olursak 903 milyar dolar civarında ilerliyor. Düne nazaran düşüş devam ediyor diyebiliriz. Ancak bir kıyaslama yapacak olursak düne nazaran BTC hariç hacimde bir miktar toparlanma var.
Piyasa büyüklüklerinin dominanslarına bakacak olursak %63 Bitcoin'in dominansı var. Ethereum dominansı bir miktar toparladı gün içine nazaran. %16.19 civarında ilerliyor. Ripple'ınki 1.28. Bir de Cardano'ya bakalım. Cardano'da %1.11 civarında yatay ilerliyor. Geçtiğimiz günlere nazaran dominansta çok fazla bir değişiklik olmadığını görüyoruz Cardano tarafında. Litecoin'in dominans oranı düşmüştü biliyorsunuz. O da dünle aynı yatay eksende ilerliyor diyebiliriz. Oranına bakacak olursak %0.92. Teknik analiz bölümümüze geçelim. Hem Bitcoin hem Ethereum hem Litecoin hem de Ripple tarafında analizimize başlayalım. Bitcoin dolar grafiğimizi birazdan inceleyeceğiz. Öncelikli olarak Ethereum'da toparlanma var demiştik. Ethereum dolar grafiğimizle başlayalım. Dünkü videomuzda bahsetmiştik. 1262 desteği önemli. Buraya kadar bir çekilme meydana gelebilir demiştik. Videomuzun ardından gördüğünüz gibi bu seviyeye kadar geri çekilme yaşandı. Buradan tekrar bir toparlama aldı. 1366 direnci test edildi ve gün itibariyle tekrar düşüşlerin hakim olduğunu ilerliyoruz. Yalnız toparlanma belirtileri Ethereum kanadında başlamış durumda. Bu noktada 1262'nin üzerinde tutunmaya çalışıyor. Buradaki alışlar derinleşirse, long pozisyonların hacmi artarsa sırada 1309 direncimiz var. 1309-1366 artık bizim takip ettiğimiz kritik bölgemiz. Bu bandı yukarı yönlü kırarsa alışların 1460 seviyelerine kadar ilerlemesini bekleyebiliriz. Daha önce test edip geri çekildiği 1460'ı kırması yeni bir zirve demek oluyor. Bu noktada 1600'lere kadar payı var. Sonrasında da 1800'lü seviyeler gündeme gelebilir. Ancak bizim şu an itibariyle takip edeceğimiz 1262 desteği oluyor. Bu desteğin altına sarktı. Hatta 4 saatlik mum kapanışını gerçekleştirdi. Ancak yeni açılışta burayı yukarı yönlü zorluyor. Eğer başarılı olamazsa buraya sadece bir iğne atmış olacak ve aşağı yönlü sarkmasını 1216'lara kadar derinleştirmiş olacak. Burada trend desteğine kadar meydana gelebilecek olan çekilmeler olağan karşılanabilir. Hatta trend desteğinden dönüş sinyali almaya başladığımız anda burası fırsat bölgesi olarak değerlendirilebilir. Ancak trend desteğinin kırılması, bu da yaklaşık olarak pay bırakacak olursak 1150 desteğine tekabül eden bir bölge. Buranın kırılması artık 1065 ve 1000 seviyelerine kadar çekilme yaratabilir. Toparlayacak olursak 1262 desteğine şu an itibariyle dikkat ediyoruz. Bunun üstünde bir kapanış yapmazsa tekrar aşağı yönlü hareketlilik görebiliriz. Burada da trend desteğine kadar olan çekilmeler olağan karşılanabilir. Yukarıda da 1309-1366 direncini kırmadığı sürece yeni zirve biraz daha zorlaşmış oluyor.
Bitcoin dolar grafiğimize devam ediyoruz. Bitcoin dolar 30.000 desteğine yöneldikten sonra bir miktar toparlandı diyebiliriz. Ancak alışlar henüz yeterli değil. Çünkü yukarıda kuvvetli bir 31.500 direnci var. Dün biliyorsunuz 31.500'ü aşağı yönlü test ediyordu. Bugün o bölgeden negatif çıkış yapmış oldu. Ve şu an itibariyle alışlar sınırlı düzeyde ilerliyor. Burada hacim yeterli düzeyde değil ve bir alt seviyede biz 30.000 desteğini dikkatle takip edeceğiz. 30.000 desteği kırılırsa biz burada satışların 29.500 seviyelerine kadar sarkmasını bekleyebiliriz. Ancak bu bölgenin aşağı yönlü kırılması satışların 28.200'e kadar devam etmesine neden olabilir. 30.000'li seviyeleri terk etmesi biraz Bitcoin doların konumunu kritikleştiriyor. Çünkü burada alışlar çok kuvvetliydi. Hem bireysellerin hem de kurumsalların yaptığı alımlar 30.000'e geldikçe yüklü miktarda vuku bulan bir alış silsilesi vardı. Bu da biraz daha kripto para birimini belli düzeyde tutmaya yetiyordu. Ancak 30 binler kırılırsa daha aşağıda 24.600 seviyelerine kadar çekilme beklenebilir. Bir üst seviyede de 26.400'ler var. Yani bu iki bölge test edilebilir. O yüzden bizim şu an Bitcoin dolarda kritik bir evrede olduğumuzu söylemek mümkün. 30 binler önemli. 30 binden gelebilecek bir toparlanmada burada 4 saatlik grafikte oluşturduğu düşüş trendinin direnç bölgesine tekabül edecek derecede yaşanabilir. Burada da kademeli olarak 31.500 ve 34.200'ü takip edeceğiz. 34.200 ile 36.300 bandını yukarı yönlü kırdığı zaman biraz daha rahat işleyecektir. Yukarı yönlü trend devam edecek diyebiliriz. Ancak şu an itibariyle 30.000 desteğine dikkat ediyoruz. Litecoin dolar grafiğimizle devam edelim. Litecoin dolar daha önce üzerinde durduğumuz 123 desteğini test ederek görmüş olduğumuz trend bölgesine toparlamıştı. Bunu daha önceki videolarımızda buradan gelebilecek toparlanmanın tekrar trend içerisine girmek için bir hamleye neden olabileceğini söylemiştik. Nitekim o hamle gerçekleşti. Yaklaşık olarak 147-150 seviyeleri test edildi. Ancak buradaki alışlar yine yeterli gelmedi ve trend içerisindeki fiyat hareketliliğini sürdüremedi. Bu bölgede short pozisyonların hacmi arttı ve hali hazırda tekrar 123 desteğine çekilmiş durumda. 123'ün üzerinde tutunmaya çalışıyor. Burası kuvvetli bir seviye demiştik. Daha önce dönüşlerin meydana geldiği bir bölgeydi. Tekrar alımların tetiklendiği bir bölgeydi. Yine benzer bir senaryo çizilmeye çalışılıyor. Ancak 123 kırılırsa aşağı yönlü 117, sonrasında 113 ve bir sonraki seviye 100 seviyelerine kadar çekilme bekleyebiliriz.
Yukarıda ise eğer 123'ün üzerinde tutunursa direnç olarak 134'ü baz alacağız. Sonrasında da 140 ve 150 seviyelerine dikkat edeceğiz. 150-158 bant aralığı bizim yukarıdaki kritik bant aralığımız, unutmamakta yarar görülüyor. Son olarak günün çok konuşulan kripto para birimi Ripple'a geçelim. Ripple dolar biliyorsunuz aşağı yönlü trend içerisinde fiyatlanıyor. Geçtiğimiz süre boyunca çok kuvvetli hacimli alışlar meydana gelmedi. Aksine çok kuvvetli ve derinlikli bir şekilde satışlar meydana gelmişti. Bir süredir yatay eksende ilerliyordu. Burada fiyatlarda bir sıkışma söz konusuydu. Yatırımcı kararsızlık evresindeydi. Denge seviyesinde fiyatlanıyordu. Ancak gün itibariyle meydana gelen tekrar menkul kıymet davası Ripple üzerinde bir satış baskısı yarattı ve 4 saatlik grafikte 9 günlük hareketli ortalamanın uzağına düştü ve Bollinger'ın alt bandını da kırmış oldu. Eğer satış baskısı devam ederse 0.2380'lere kadar ilk etapta bir çekilme meydana gelebilir. Bu bölgenin kırılması sert satışlara neden olabilir. Bu noktada da 0.18'li seviyeler gündeme gelebilir. Eğer biraz önce bahsettiğimiz 0.2380'ler üzerinde tutunursa biz tekrar 0.26'lara kadar bir ivme bekleyebiliriz. Ancak trend görünümünü kırmadığı sürece yukarı yönlü görülebilecek reaksiyonlar anlık reaksiyonlar, belli bölgeleri değerlendirmek isteyen yatırımcıların yaptığı alışlar diyebiliriz. Trend görünümü kırılmadığı sürece Ripple'da da bu davalar olduğu müddetçe buradan çok yukarı yönlü bir sıçrama beklemeyi öngörmüyoruz açıkçası. O yüzden yatırımcının düşüş trendinde olan Ripple'a karşı bir miktar daha temkinli olmasına yarar görülüyor diyoruz. Vaktinizi bize ayırdığınız için teşekkür ederiz. Görüş ve önerileriniz için 7/24 ulaşabileceğiniz hattımızın numarası 444 1 282'dir. Bunun dışında bildiğiniz gibi sosyal medya hesaplarımız üzerinden bize dilediğiniz zaman yazabilirsiniz. İyi günler dileriz.